Merhaba arkadaşlar. Benim şeridimdeki çizgi devamlı yol çizgisi, diğer şeritteki çizgi ise kesikli yol çizgisi. Ben öndeki aracın önüne geçemem ama diğer şeritteki araç öndeki aracı önüne geçebilir. Şimdi her ikimize düz çizgi oluştu. Bu tarz düz çizgide de arkadaşlar her ikimiz için de yol tehlikelidir. Önümüzde araç varsa asla önümüzdeki aracın önüne geçemiyoruz. İlerideki işaret benim için yasağın sona erdiğini gösteriyor. Benim şeridimdeki çizgiler kesik kesik devamlı yol çizgisi. Önde araç varsa onu geçebilirim ama diğer şeritteki şoför öndeki aracı geçemez. İleride devamlı kesik kesik yol çizgisi başladı. Ben de karşıdaki araç da önündeki aracı sollayabilir. Trafik müsait. Arkadaşlar, bu konunun videosunu çekmek için bu yollar çok müsaitti. Hem o açıdan hem de burası benim memleketimin yaylası, Andırın'ın Akifiye yaylası. Hepiniz hoşça ve dostça kalın. Farklı videoda görüşmek üzere.